Seyahat sırasında mutlaka dinlenmiş ve dinç olmanız önemlidir. Bu nedenle seyahate çıkmadan önce yeterince uyuyun ve ağır yiyecekler tüketmekten kaçının. Kıyafet seçimi çok çok önemli. Rahat, sizi sıkmayan ve terletmeyen kıyafetleri tercih edin. Otoyol hipnozuna dikkat edin. Uzun süre yola bakmak otoyol hipnozuna sebep olabilir. Gözleriniz bir noktaya takılırsa ve göz kapaklarınız ağırlaşmaya başlarsa aracı güvenli bir yerde durdurun, dinlenin veya mümkünse sürücü değiştirin. Kısa da olsa iki saatte bir mola verin. Aslına bakarsanız yorulduğunuz anda mutlaka mola verin. Saate takılmadan e, yorulduğunuzu hissettiğiniz anda mola verip çay, kahve e, içip kendinize gelmenizi sağlayın. Seyahat esnasında dinlediğiniz müziği ara ara değiştirin ve camı açarak temiz hava almaya özen gösterin. Bu sizin dikkatinizi arttıracaktır. Hız limitlerine uyun, takip mesafenizi mutlaka koruyun ve E, araç içindeki tüm yolcuların emniyet kemeri taktığından emin olun. Ayrıca arka koltuktaki kafalıkları ayarlamayı da unutmayın. Sürüş sırasında su, kahve, çay ve benzeri içecekler tüketmeyi unutmayın. Bu sizi rutinden çıkaracaktır. Ancak mola yerlerinde de ağır yiyecekler tüketmekten kaçının. Şimdiden herkese keyifli sürüşler, iyi bayramlar diliyorum.